Julius Onah'ın yönettiği, Malcolm Spellman ve Dellen Musson tarafından kaleme alınan Captain America New World Order filminin oyuncu kadrosu açıklanmaya başladı. 2008 yapımı The Incredible Hulk filminde General Thaddeus Ross'un kızı, bilim insanı Betty Ross rolünü canlandıran Liv Tyler, 2024 yapımı Captain America New World Order'da bir kez daha role hayat verecek. The Incredible Hulk'ta Liv Tyler, Betty Ross olarak Edward Norton'un canlandırdığı Bruce Banner'ın sevgilisiydi. Hulk rolü Norton'dan Mark Ruffalo'ya geçtiğinde Tyler'ın karakterinden bahsedilmiş ancak oyuncu role dönmemişti. Thaddeus Ross'un Dışişleri Bakanı olduğu 2016 yapımı Captain America Civil War dahil olmak üzere Marvel Sinematik Evreni içerisinde birden fazla kez görünen karakter merhum William Hurt tarafından canlandırılmıştı. Captain America New World Order filminde ise artık Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan karaktere Harrison Ford hayat verecek. Filmin başrolünde ise Marvel'ın 2021'deki Disney Plus dizisi The Falcon and the Winter Soldier'da izlediğimiz Sam Wilson rolündeki Anthony Mackie'yi, Chris Evans'ın devrettiği Captain America olarak göreceğiz. Ayrıca Carl Lumbly, Danny Ramirez, Shira Haas ve Tim Blake Nelson gibi isimler de oyuncu kadrosunda yer alıyor. Film ülkemizde 3 Mayıs 2024 tarihinde vizyona girecek. Vizyon filmlerinden yayınlanan fragmanlara, filmlere dair özel videolara anında ulaşmak için Box Office Türkiye kanalına abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz.